Konya Büyükşehir Belediyesi YouTube kanalında yayınladığı birbirinden farklı içerikli videolarla Konya'yı dünyaya tanıtıyor.
Buraya geldiklerinde tabii ki Türkçe bilmiyorlardı. Ailede bu kadar iyi Türkçe konuşabilen tek insanım sanırım.
Tüm dünyayı etkisi altına alan pandemi döneminde birçok etkinliğe ara vermek zorunda kaldıklarını anımsatan Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, bu süreçte Büyükşehir Belediyesi YouTube kanalında her yaştan insana hitap eden birbirinden farklı içeriklerle evlere misafir olduklarını ifade etti.
Bolca kitap okuyun. Belediyemizin YouTube kanalında sizler için hazırladığımız etkinlikleri takip edin.
Konyalıların talepleri doğrultusunda içerikler hazırlamaya özen gösterdiklerini dile getiren Başkan Altay, YouTube kanalımızda hem hemşehrilerimize hem de Konya'yı özleyen herkese ulaşma imkanı buluyoruz. Tarihi eserlerin tanıtımından manevi büyüklerimizin hayatına, sağlıktan spora, yemekten kültüre, söyleşilerden Konya'nın eski el sanatlarına, şeflerin mutfağından sosyal içeriklere, Konya'yı keşfet videolarından tanıtım videolarına, bilimsel içeriklerden belgesellere ve canlı maç yayınlarına kadar hem hemşehrilerimizin evlerine misafir oluyor, hem de Konya'mızın tarihi ve kültürel zenginliklerini dünyayla buluşturuyoruz ifadelerini kullandı. Başkan Altay, birbirinden değerli sanatçıların ve kültür sanat insanlarının konuk olduğu, program yaptığı Konya Büyükşehir Belediyesi YouTube kanalının yeni içeriklerle büyümeye devam edeceğini dile getirdi.